Selam Özlemciğim. Son videolarına herkes bayıldı. İzleme oranlarından da bu görülüyor zaten. Gayretli araştırmacı benim bütün bu eğitimi verdiğim öğrenci arkadaşlarım. Şükürler olsun. Hep benim gibi, bana benim gibi arkadaşlar geldiler. Ve kocaman bir aile olduk. Evet, hoş geldin diyorum. Artık Özlem Özcan'ı tanıyorsunuz. Önceki videolardan öğrenebilirsiniz. Eğitimci olma yolunda hızla gidiyor. Bugün bize hangi konuda çalışma yapacaksın sevgili Özlem Özcan?
Merhaba Eda Hocam, nasılsınız?
Harikulade. Bu çalışmalarla daha iyi oluyoruz.
Bugün başarımızın önündeki engeller, kariyer hayatımız, başarımızın önündeki engeller.
Peki,
O konuyla ilgili bir çalışma.
kariyerimizin ve başarımızın. Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Heyecanla bekliyorum.
Şimdi teslimiyet duasıyla başlayalım. Gözlerimizi kapatalım. Sevgili Allah'ım, sevgili Yaradan'ım, tümüyle sana teslim oldum, ruha teslim oldum. Neşe, coşku, huzur, güven, sevgi, tam inanç ve teslimiyetle senin huzurunda bulunmak için izin istiyorum. Aynı duygularla senin huzurunda bulunmak için tüm bedenlerime ve kendime izin veriyorum. Tüm dikkatimizi geçmişten, gelecekten, her yerden, her şeyden çekerek omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımızda tüm dikkatimizi topluyoruz. Allah'ım bu çalışma boyunca bizlere korunaklı, rahmani ve güvenli bir alan oluştur. Lütfen bu çalışma boyunca senin izninle melekler, rehberler, üstadlar, bilge ruhlar, yükselmiş ruhlar, peygamberler, ermişler, dervişler, veliler, tüm değerli şahsiyetler vasıtasıyla onların yüzü suyu hürmetine, başarımızın önündeki engeller, kariyer ve başarımızın önündeki kariyer hayatımız ve başarımızın önündeki engeller, bu konudaki tüm engellerin derin kaynağına götür. Götür ki oradaki her şeyi görüp çözümleyelim. Sevgili Allah'ım, senden aynı zamanda yüksek benliklerimiz, takım arkadaşlarımız, onların yüksek benlikleri, beden devalarımız, beden devalarımızın yüksek benlikleri ve az önce rica ettiğimiz, saydığımız rahmani ve destekleyici şahsiyetler vasıtasıyla zaman uzay sürekliliklerinde tüm enerjetik alanlarla çalışarak geriye ve ileriye doğru bizleri şifalandır Allah'ım. Tüm bedenlerimizde, tüm realitelerimizde bu şifayı bize sağla. Bizleri kusursuz mavi kopyalarımıza dönüştür. Oradan bize şans, bereket, sevgi ve tüm güzellikler aksın. Allah'ım bu çalışma boyunca her birimizin ruhsal ve evrimsel tekamülü için hangi derecede olması uygunsa o derecede şifa bizlere aksın Allah'ım. Gözlerimizi açıyoruz. 3 kere tıklıyoruz.
Ve bu şifa sonra izleyecek herkes için de aynı niyetlerle geçerli olsun. Onu da niyetimize ekledik.
Evet. Evet. Teslimiyet. Teslimiyette miyiz? Evet. 3 tık.
Bu konuya bakmaya iznimiz var mı? Evet, 3 tık. Anahtar dosyalardan mı başlıyoruz? Evet, 3 tık. Çok şükür. Üçüncü dosya. Yadsıma, 3 tık. Yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz?
Wow.
Seçeneklerin yadsınması.
Evet, yani ille de bir dalda kariyer yapacağız diyormuşuz. Belki bir sürü seçeneğimiz ve yeteneğimiz varmış.
Evet, görmek istemiyoruz seçeneklerimizi.
Görmemiz için neler mümkün?
Dördüncü dosya, bahanelerimiz var.
<coughs>
Dördüncü çeyrek. Üçüncü satır. Ben acı içindeyim.
Ah,
3 tık. Dördüncü dosya, yine bahanelerdeyiz hocam.
ah, ah bahaneler.
Yine aynı madde geldi. Ben acı içindeyim.
Yani acıdan gözümüz bir şey görmediğini iddia ediyormuşuz. Bahane adı üstünde.
Yine bahanelerdeyiz. Bahanelerden gidiyoruz. Üçüncü çeyrek. Üçüncü satır. Bu benim başıma geliyor olamaz.
Ya.
Üçüncü dosya. <clears throat> Yadsıma.
Yine yatsıyoruz.
Evet. Üçüncü çeyrek, birinci satır. Kendinin ve diğerinin otorite ve gücünün yadsınması. 3 kere tıklıyoruz.
Tabii başarı yolunda hem otoritemizi kabul etmeliyiz hem de zaman zaman başkalarının otoritesini kabul etmeliyiz.
Evet. Kendi gücümüzü de yadsıyor olabiliriz. Kendinin de diyor çünkü madde, değil mi?
Evet.
Hı hı. Devam ediyorum. Başka dosya. Evet. Yine yadsıma.
Dördüncü çeyrek birinci satır. Gerçeğin yadsınması. Gerçeği kabul etmiyoruz yani.
Evet, kendi gerçekliğimizi reddediyormuşuz. Her neyse o.
Birinci dosya. İnançla ilgili.
İnanç. Geçerli olmayan inançlar.
İnanç. Yetersiz varsayımlar.
Evet.
Satır. Bekleyemem.
Ya hemen olsun, hemen olsun. Tık tık tık.
Sabır
Halbuki bir tohum bile ektiğimizde beklememiz gerekiyor. Her dakika gidip bakıyor muyuz? Tohumu çıkmış mı, çıkmamış mı?
zaman alıyor değil mi?
Evet.
Gelişmesi. İnançtayız yine hocam. İnanç dosyasında.
Geçersiz varsayımlar.
Birinci satır. Yine aynı madde. Bekleyemem. Bu bana çok uyuyor.
Demek ki bir şeyi ekip onu büyütmeyi reddetmek de kariyer ve başarımızda çok sıkıntı yaratabiliyor. Hani şey derler ya, taşı delen suyun damlaları değil, o damlaların sürekliliğidir der. Ya da hedefini bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez der.
Evet. Evet. Kesinlikle hocam. Birinci dosyadayız yine. İnançtayız.
Benimkine de tıklayalım, bekleyelim hemen.
Birinci satır. Ben kırılmışım.
Ya çok kırılmışız. Kişisel algılamışız demek ki birçok şeyi. Halbuki birçok şey kişisel bile değildir.
Evet. Birinci dosya yine inançtayız. <laughs> Buradan çok madde geldi. Yine bekleyemem. <laughs> Takıldık buraya. <laughs> Değişsin, dönsün, şifalansın.
Evet.
Başka dosya var mı? Evet. İkinci dosya. Sanırım kırdık döndük.
Beden. Beden.
Beden dosya. Üçüncü çeyrek.
Evet.
Üçüncü satır. Beden devası sürücü ruh tarafından mikro düzeyde yönetildiğini hissetmekte.
Ya <laughs> ruhumuz başka, bedenimiz başka yerlerde <laughs> demek ki.
O yüzden başarılı olamıyoruz
Birbirlerinin, evet, zaten tüm güçler birleştiğinde, hani maddi, manevi, spiritüel ve fiziksel güçler birleştiğinde başarı ve kariyerde emin adımlar atabiliyoruz.
diyorum hocam. Başka dosya var mı? Başka dosyamız yok hocam.
Tamam. Kaynak neymiş bakalım? Bize nereden gelmiş bu?
Aynen. <clears throat> Kaynağımız neymiş? Dördüncü çeyrek.
Evet.
Birinci satır. Oo. Ölüm perdesi.
Wow.
Yardım veya kapanış isteyen bir kişi veya ruh.
İşte.
Üç tık.
Demek ki bize kendimizi bu daha kariyer yolunda hızlı ilerlememizi engelleyen, bizi durduran, ağırlaştıran bir enerji var. Yani ya yardım istiyor ya da kapanış istiyor. Gidememiş, arafta bir yerlerde olmalı.
Bizim kaynağımız da bu çıktı.
Evet.
Evet. Olguya geçiyorum hocam.
Hı hı.
Üçüncü çeyrek birinci satır. Kandırma. Diğerlerinin kişinin kim ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi. Aslında çok güzel bir madde.
Hı hı.
Aynı anda birçok şey yapmak istiyoruz ama aslında tek bir şey kanalize olmalıyız bence. Daha başarılı olacağız sanırım. Ben öyle algıladım maddeden.
Şey de olabilir, olduğumuzdan başka türlü davranıyor olabiliriz. Kırılmışken kırılmamış gibi davranabiliyoruz. Aslında çok üzülüyorken aldırmıyor gibi davranabiliyoruz. Bazen yaptığımız işleri söylemeye istemiyor olabiliyoruz. Özellikle spiritüel dünyada bazen birçok insana bunlara ilgi duyduğumuzu söyleyemeyebiliyoruz.
Evet.
Yani bir sürü sebep aslında herkesin yorumu kendine göre farklı olacaktır.
Ben de 10 yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Yeni yeni söylemeye, duyurmaya başladım.
Evet.
Düşünün yani hocam.
Çünkü blokaj vardı muhtemelen. Yani şifacı olmaya.
Evet. Başka olgu var mı? Evet. Birinci çeyrek. Birinci satır. Kalp kırıklığı. Üç tık.
Ah kalp. Zaten şeydik, incinmiştik, alınmıştık.
Evet. Başka olgu var mı? Evet. İkinci çeyrek. Birinci satır. Finansal veya cinsel zalimlik. Üç tık.
Evet.
Başka olgu var mı? Evet. Birinci çeyrek. <clears throat> İkinci satır. Çift eşlilik veya zina. Üç tık.
Bu yaşanmış. Tık tık tık.
Başka olgu var mı? Evet. Üçüncü çeyrek. Dördüncü satır. Allah inancını reddetmek, Allah inancından vazgeçmek. Üç tık. Başka olgu yok hocam.
Tamam. Şimdi ruh tepkisi. Ruhumuz ne yapmış bakalım bütün bunlara.
Evet. Ruh tepkisine de bir kere bakıyoruz.
Üçüncü satır. İkinci çeyrek, üçüncü satır. Kriz kişinin karizmasını onarılmaz şekilde lekeledi.
İşte karizma bizim kendimizi dış dünyaya sunuş şeklimiz ve ışığımız. Demek ki ışığımız lekelenmiş ve etrafta daha az görülür olmuşuz.
Çok güzel bir ruh tepkisi çıktı. Arınmalara geçtim şimdi hocam.
Geçelim.
Üçüncü çeyrek. Üçüncü satır. Tanrı'dan bedendeki ve alandaki acı yamalarını kaldırmasını talep et.
Evet, çok acı içindeydik.
Gözlerimizi kapatalım. Üç tıklayalım önce.
Hepsi gitsin.
Evet. Gözlerimizi kapatalım. Sevgili Allah'ım, bedenimdeki ve alanımdaki tüm acı yamalarını senden kaldırmanı talep ediyorum. Derin nefes alalım. Açılan tüm boşluklara senin ışığının, nurunun, lütfunun yerleştirilmesine niyet ediyorum. Ben işlemin gerçekleşip gerçekleşmediğini sorguluyorum. Evet, işlem gerçekleşti.
Çok şükür.
3 tık. Başka arınmamız var mı? Evet. Birinci çeyrek. İkinci satır. Bir melek çağırın ve kaynak danışan için öğüt veya kutsama talep edin.
Etsin.
Tamam. Üç tık.
Şimdi kaynak için mi, danışan için mi? Ona bir bakalım.
Ona bakalım. Kaynak için mi? Evet, kaynak için.
Tamam.
Danışan için mi? Hayır.
Tamam.
Kaynak için hocam.
Demek ki yardım ve kapanış isteyen o ruh için bir öğüt tavsiye alıyor olacağız.
Evet.
Bir melek çağırarak Yaradan'ın izniyle.
Yani sadece tavsiye etmesini söyleyeceğiz bize.
Evet, gözümüzü kapatıp o tavsiyeyi duymaya çalışalım.
Öğütte bulunmak. Tamam.
Duyamazsak da sorun değil.
Sevgili Allah'ım, senden bir melek çağırmanı, bize öğütte, nasihatte bulunmasını istiyoruz, talep ediyoruz, niyet ediyoruz.
Kaynak için.
Kaynak için veya bize tek bir söz de söyleyebilir.
Hı hı. İlk aklımıza gelen sözcük de olabilir.
Bana geldi yani gözümü kapatınca. Güven.
Tamam. Nedir? O ışık olabilir.
Güven.
Evet, tamam. O zaman işlem gerçekleşmiş mi bakalım.
İşlem gerçekleşti. Gerçekleşti hocam. Üç tık.
Tamam.
Ben ilk güven yazısını gördüm.
Bence çok güzel.
Başka arınma var mı? Evet. İkinci çeyrek. Birinci satır. Bu da güzelmiş. Üç tık. Bedeninde yerleşik olan inancı bir halatı çekermiş gibi ellerinle çekerek dışarı çıkar. Burada da gözlerimizi kapatalım.
Sevgili Allah'ım, yerleşik olan halatı bedenimizde nerede hissediyorsak, grup çalışması bunu tek tek sorgulayamayacağız galiba, değil mi hocam?
Hı hı.
Elimizde çeker gibi imgeleyebiliriz, niyet de edebiliriz imgeleyemiyorsak.
Herkes, izleyen herkes bulunduğu yerde neresinde tıkanıklık olduğunu hissetmeye çalışsın.
Evet.
Bulamasa da niyet etsin, o tıkanıklık, o halat, o inanç neredeyse diye niyet edip onu böyle bir halatı çeker gibi çıkarsın bedeninden.
Burası biraz ağır.
Bir sürü inanç çıkmıştı zaten.
Derin nefes alıp devam edelim çıkartmaya. İşlem gerçekleşti mi? Evet. Kuantum hızında.
Evet, işlem gerçekleşmiş mi?
İşlem gerçekleşti hocam.
Çok şükür. Tık tık tık. Evet.
Başka aramamız var mı? İkinci çeyrek. Üçüncü satır. Bu madde de çok güzel. Tanrısal hakkın olan bolluğu almaya, ona güvenmeye, onu kendinle bütünleştirmeye kendine izin ver. Diyelim. Gözlerimizi kapatalım. Sevgili Allah'ım, hak ettiğimiz bolluğu almaya, ona güvenmeye ve kendimizle bütünleştirmeye bize izin ver. Ve bütünleştirelim bunu kendimizle. Hak ettiğimiz bolluğu almaya. İşlem gerçekleşti hocam. 3 tık.
Bütün isim kabul ettik.
Hı hı. Başka arınmamız var mı? Başka arınmamız yok hocam.
Oh, tık tık tık.
Çözülüm oldu mu?
Olmuş mu?
Çözülüm oldu mu? Evet. 3 tık.
Tık tık tık.
İşleme süresi var mı? Yok hocam.
Oh, tık tık tık.
Çok güzel.
Devam.
Devam seansı var mı?
Vardır.
Evet. <laughs>
Vardır.
Geniş ve büyük bir konu. <laughs>
Konuya baktım ama vardır biliyorum.
Ev ödevimiz var mı? Ev ödevi vermedi. <laughs> Bu da güzel.
Tamam, o. Oh, oh.
İşleme süresi yok ama devam seansı verdi hocam.
Tamam, ilk fırsatta yapalım o zaman.
Yapalım.
Çünkü sonuçta YouTube'da seni de takip edenler, beni de takip edenler sonra soruyorlar. Bunun devam seansı nerede hocam diyorlar.
Haklılar hocam. Bekliyorlar tabii ki.
Evet, o yüzden
Evet.
yapıyoruz.
Şimdi kutsamalara geçtik. En güzel bölüm. Ruhtan gelen armağanlar.
Evet. Evet.
Sevgiyle alıp kabul edelim. İkinci çeyrek. Birinci satır. Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerine ve bilgine güvenme. Çok güzel hocam.
Oh.
Üçte.
Aldık, kabul ettik sevgiyle.
<laughs> Konumuzla çok ilişkili, çok güzel bir madde.
Tabii ki. Zaten kariyerin önündeki engellerden bir tanesi de kendimize yeterince güvenmeyişimiz, inanmayışımız. Başkaları da nasıl inanacak biz inanmazsak?
Kesinlikle. Tabii biz kendimize inanacağız önce.
Hı hı.
Başka kutsamamız var mı? Evet. Üçüncü çeyrek. Birinci satır. Hafifleme, mizah anlayışı, berraklık, içsel rehberliğine güvenme.
Oh. Aldık, kabul ettik. Tık tık tık. Teşekkür ederiz Allah.
Evet hocam. Başka kutsama var mı? Evet. Dördüncü çeyrek.
Evet.
Birinci satır. Anda kalma yeteneği, zihinsel berraklık.
Süper. Aldık, kabul ettik.
Başka kutsamamız yok hocam.
Oh, süper. Tamam.
<laughs>
<coughs>
Şimdi bitirişe geçiyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Hı hı.
Tüm varlığımızı buraya, bu ana, omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımıza yerleştirelim. Sevgili Allah'ım, tüm zerrelerimizle sana teslimiz. Şimdi her birimiz başımızın tepesindeki kocaman, parlak bir lotus çiçeği gibi açıldığını imgeliyoruz. Onun biraz yukarısındaki ruh yıldızından taç çakramızın içine Yaradan'ın ışığının, şifasının pırıl pırıl aktığını imgeliyoruz. Bu şifaya izin veriyoruz. Kendimizi bu şifaya açıyoruz. Bu güzel ışıkla tüm çakralarımız, enerji alanımız şifalansın. Tüm çakralarımız omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımıza en düzgün şekilde ve en parlak şekilde hizalanıyor. Bu şifa her birimizi merkezliyor. Tüm hücrelerimize, DNA'mıza, RNA'mıza akıyor ve buna izin veriyoruz. Bu seansta bizlere eşlik eden meleklere, rehberlere, üstadlara, yükselmiş ruhlara, peygamberlere, tüm değerli şahsiyetlere, tüm rahmani şahsiyetlere, yüksek benliklerimize, takım arkadaşlarımıza ve onların yüksek benliklerine, beden devalarımızın yüksek benliklerine sevgiyle teşekkür ediyoruz. Tüm algılama ve algılanma yollarımız açılsın, tüm referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin. Tüm meridyenlerimiz kalibre edilip güncellensin. Tüm enerji bedenlerimizle beraber kusursuz mavi kopyalarımıza dönüşelim.
Ve bizlere mutluluk, bereket, aşk, sevgi, tüm güzellikler kusursuz mavi kopyalarımızdan aksın. Bu şifa her birimizi, beni ve şu anda izleyen ve daha sonra izleyecek olan herkesi gökkuşağı tabakalarıyla sarıp sarmalasın. Bu şifa her birimizin varlığı tarafından nazikçe özümsensin. Seansın şifası ruhsal tekamülümüz için hangi derecede akması uygunsa her birimize o derecede aksın. Sevgili Allah'ım, bizim değil senin iradenle olsun, bizim değil senin iradenle olsun, bizim değil senin iradenle olsun. Derin bir nefes alıyoruz. Şükürle nefesimizi kalbimizden bırakıyoruz. Gözlerimizi açıyoruz, alnımıza 3 kere tıklıyoruz.
Çok teşekkürler. <laughs> Evet. Mini bir şarkıyla yine bitirebiliriz.
Evet, bekliyoruz, aynen. Evet.
Evet. Bence eski ve zarif bir şarkı söylemek istiyorum.
Tamam.
Öyle uzak ki yerim uzakları aşıyor. Bütün öğrencilerim benden uzak yaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünyam ne biçim. Bir kördüğüm ki içim, çözdükçe açılıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünyam ne biçim. Bir kördüğüm ki içim, çözdükçe açılıyor. Tabii minik değişiklikler yaptım. Şarkılardan da kuantum faydalar elde etmeyi sevgiyle umuyoruz. İzleyecek herkese sevgiler, katkılar, şifa dileklerimizi yolluyoruz ve bizi seviyoruz, bizi seviyoruz.
Evet.
Evet, sen de bay bayını yap. Görüşmek üzere yeni bir videoda, bunun devam seansında görüşmek üzere diyorum.
Şifalar olsun.
Evet, bay bay.